Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir Cuma'ya gideceğiz. Oradan da sokak hayvanlarını beslemeye gideceğiz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İki köpek maması, dört tane de kedi, beş tane de kedi maması aldık. Bakalım nasıl bir video olacak. Oğlum mama döktüm, niye yemiyorsunuz?
Mini mini
Ya sen kendini sevdirmek istiyorsun. Ama ben sana mama döktüm hayatım.
civelek
<laughs> Bak bak bak. Ay maşallah sana. Kurban oldum. Çöplerimizi arkadaşlar yere atmıyoruz.
Hemşehrilerimiz geçmiş olsun. Cumhurbaşkanımız
Onu geri alacağız arkadaşlar bu arada. Gel. Biz uzaklaşalım, gelir onlar.
Kedi mal ama.
Gel hop abi. Uzaklaş, o gelir.
Abi kedilerdeki
Nereye bakıyor abi? Yesin oğlum. Görüyor da bizden korkuyor şu an, o kurban olduğum.
ne korkuyor ama biz de insanız oğlum.
O şu an mamayı arıyor herhalde. Oğlum burada lan.
Kör gözümüz.
Burada bak. Burada. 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 Gösterdim ya. Bir de ikinciye göstermem.
Şekil değil.
Aa bak geldi, görüyor musun? <laughs> Oğlum gör artık.
Kör ama.
Yavrum hadi.
Katıyordu bana baba sal derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam.
Evet arkadaşlar. Yani diğerleri olmadı. İlk kedimizi besledik.
Olmuş mu o?
Bu olmuş Apo abi.
Kan akarken Yüce Tanrı Dağı'ndan Kürşad'ın gür sesi duyulacak.
Heh.
Atlar ve ırmağında sular.
Yemedi arkadaşlar, bakalım. Abi abi telif yiyeceğiz.
Abi bunlar büyümüyor.
<laughs> Vallahi bu kediyi besledik, bakalım şimdi sıra diğer kedilerde. Hadi devam edelim.
Kasa orijinal evet.
Bu da korkuyor. Bunu da beslemek de var. Gel. Yiyeceğim kanka. Yemezsen döverim seni. Harbi diyorum, döverim. Gel. Gel hadi kaçıyorum gel. Bro ne yapıyorsun? Gel tamam, ben buraya döküyorum. Dur o zaman ilk buraya dökelim. Gel. Yiyor mu? Yiyor vallahi. Ay kıyamam.
Lan sikik!
Dur döküyor mu?
Gel kızım, kıyamam sana, gel. Tamam biz gidiyoruz hadi. Hadi gidelim Apo abi. Diğer bunları da şeye dökelim. O şimdi bizim iyice... Hah, yaklaş, korkma ha. Aç ya, kıyamam valla, baksana. Ay nasıl aç ya, bak kaçıyor ya, kıyamam, dur hepsini dökeyim de bari. Yiyor mu? Bak nasıl yavrularını mı götürüyor? Şunu bir takip edelim. Muhtemelen buraya dökelim, yavrularına götürüyor muhtemelen. Şuraya bir gidelim abi. Kıyamam bak, yavrularına götürüyor biliyor musun?
Oo.
Tabii ama nereye koydu yavrularını?
Oh my God baby.
Aa yo, orada köşedeydi. Lan sen hani yavrularına götürüyor? Aa yavrusu mu? Yo. Aa bu bizden korkuyor Apo abi. Baksana. Tamam tamam ya, oraya döktük, yersin kanka, hadi görüşürüz.
Kapatıyorum.
Kapat abi. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Abdullah abim yanımdaydı, bir de kameraman Yusuf yanımdaydı. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bildirimleri de açın lan. Ya oğlum aç da.